İçinden sürelim. Yalnız şaka maka bayağı hızlı sürüyor. Ve şöyle makas ata ata gidelim de. Aha. Ay. Oo. Vallahi iyi atladı araba. Araba Range Rover olunca öyle oluyor. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir videoyla diyecektik ama bir ufak bir kaza yaptık. Allah'ım yarabbim, sen orada ne geziyorsun da benim arabaya vuruyorsun, anlam veremiyorum. Her neyse arkadaşlar, arabamız iki bin on sekiz model Range Rover arkadaşlar. Sport paketi arkadaşlar bu arabamız, gördüğünüz gibi S V R. Şu araba olmasaydı daha iyi olacaktı ama yine de ben size şöyle yakından arabamızı gördüğünüz gibi yine deri döşemeli, otomatik, yani her tarafını yine ekranda var, sağında solunda ekranlar var. Hatta vites kutusunun olduğu yerde bile ekran olacak, birazdan göreceğiz. Yine sunroofumuz var, dört çarpı dört. Şöyle e, aha, teyze geçiyor önünde. Teyze çekil teyze, yaşlanmış teyzemiz var ya. Şimdi ne yapalım? E tuşuna basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arabamız çalıştı. İki tane göstergemiz var. Bir klima göstergesinin olduğu yer, bir multimedya, bir de zaten e, arabanın ön kısmındaki yer. Yine L tuşuna bastığımızda iç tasarımında ışıklar yanıyor mu? E, daha önceki kadar olmasa da yanıyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Yavaştan hareket edelim ama şu adam gitmedi. Biz ne yapacağız? Onu kaçıracağız. Şöyle geriye takalım. El frenini çekelim. Hı. Yeni bir varış noktası bulundu ama biz varış noktasından ziyade petrole gitmemiz gerekiyor. Çünkü arabamız yeni, benzinimiz bitmeden hemen gitmemiz gerekiyor. Bakalım belki o varış güzergahında da şey vardır. Bir petrol vardır. Arabanın dış tasarımını fazla göstermedim ama sürerken görmenizi istedim. Şöyle arabamızın ön kısmını da gösterelim. Sağ tarafta, yani şu an solumuzda şeridi görüyorsunuz. Arabalarla dolmuş. Trafik yoğunluğunu biraz fazla açtım. Yani full yapmadım ama yine de trafik yoğunluğu olsun istedim. Biz şöyle e, koltuk kısmına geçip içten bir sürüş yapalım. Arabanın sesi bu sefer var. Daha önceki arabada pek fazla ses yoktu. Ama şu anki ses güzel. Tatmin edici bir sesi var.
Mod güzel olmuş. Ben beğendim. Aha, neyse. Ee, bir sonraki şeritten gideriz. Yani düşük boyuta göre güzel modifiyeler yapılmış. Güzel tasarımlar yapılmış. Güzel modlar yapılmış. Şimdi şuradan sinyali verelim. Radyoyu açtık yanlışlıkla. Yeni bir yeri keşfettikten sonra ilk işimiz ne olacak? Yine ee, şoförlük yapacağız. Bu sefer hı, yine geçtim ya. Bir şeyler anlatmaya çalışırken haritaya bakmıyorum. Haritaya bakmadığım sürece de döneceğim yerleri kaçırıyorum. Bu sefer kaçırmayalım. Zaten kaçıramayız. Hı. Evet. Şimdi sola dönmeyi bitirelim. Yalnız fazla gezmemem gerekiyor ya. Sıkıntı. Çünkü petrolüm yok. Aha, şurada petrol varmış. Hemen petrolümüzü alalım. Şuradan sağa bir sinyal verelim arkadaşlar. Aheste aheste girelim. Arabanın her tarafında şey var. Düğme var. Şöyle bakalım. Yakıt pomp şeyimiz ne tarafta, bu taraftaymış yine. Yanlışlıkla biraz fazla gittik. Şöyle hafiften alalım. Hı. Arabamızı boşalıyoruz. Sıfırla. El freni çekip motoru durduruyoruz arkadaşlar. Şimdi benzinimizi yavaştan alalım. Tamam, fazla benzin alamıyoruz. Kartımızdaki miktara göre alıyoruz. Şimdi motoru çalıştırdık. D'ye aldık. El freni çekince gidiyoruz. Hı. Burada yayalar tepki vermiyor. Yayalar tepki verirse çok güzel olacak ama tepki vermiyor. Eğer modifiyeyi beğendiyseniz arkadaşlar, daha doğrusu daha doğrusu modu beğendiyseniz yorum yaparsanız sevinirim. Ben de yapacağınız yorumları ve atacağınız like'a göre bu seriyi devam ettireceğim. Şimdi buradan sağ sinyal verelim. Akıllı kavşaktayız. Yol oradakilerin hakkı. Ama üzerime üzerime geliyor yine de. Sol şeritten gitsen akıllı. Heh.
Böyle bir gösteriş yapalım. Bence araba çok güzel olmuş ya. Bunun bakalım iki bin yirmi bir modeli varsa, gerçi daha şu an çıkmadı ama iki bin yirmi modeli de olur. iki bin yirmi modeli varsa iki bin yirmi modelini alıp onunla çekmeye çalışacağım. Umarım eklemişlerdir. Şu an bu iki bin on sekiz model. Hı. Maşallah şehrin etrafında yaya var ya. Yani yaya olayını biraz fazla mı açmışım, ne yapmışım? İnsanlar her tarafa yürüyerek gidiyor. Yalnız o kadar çok ki neredeyse birine vuracağım diye korkuyorum. Yeni yeri keşfettikten sonra e, araçlar arasında makas atmaya çalışacağım. Bakalım. Makas ata ata gideceğiz. Şimdi burada bile atabiliriz. Diyecektim ki kaza yaptım. Varış noktasına gelmişiz. İyi. Burada bitti. Şimdi buradan biz ne yapalım? Düz gidelim ya. Düz gittikten sonra illa bizi bir köşeye atacaktır. Modlu olmasının en büyük artısı arkadaşlar şey, e, tabii benim için artı, oynayanlar için farklı bir şey olabilir. E, kaza yaptığınızda arabanız hasar almıyor. Aha bunun gibi. Of. Nerede kaldım ya? Ya böyle yerde kalınır mı Allah aşkına? Ha. Neyse. Arabayı yenilemiş olduk. Çalıştı. Biraz aceleci olduk. Aceleci olunca da işte böyle istemsizce kaza yaptık. Öte git, öte git. Daha önce ben buradan mı dönmüştüm? Yok, buradan dönmemiştim ama şuradan şöyle şehir içinde bir su yapalım. Şehir içi demişim ya. Dağda bir su yapalım. Oo. Gayet de güzel. Şimdi bunu direksiyon setiyle oynamak vardı. Direksiyon setinde emin olun. Şimdi direksiyon tit- titriyordu böyle. Çünkü yol sarsıntılı. Arabanın içinden toz mu çıkıyor diyecektim ama Aha, nereye geldik? Bir mağaraya geldik. Tünele geldik böyle alt geçit. Oo. Aha, şurada ne var? Ne oldu belli değil. Allah Allah, bu oyunda da ilk defa böyle bir yer gö- gördüm ya. Bakalım sonumuz nereye gidecek? Aha. Yine yeşillik bir alana çıktık, güzel. Sıkıntı yok. Ha, şehire giren kestirme yolmuş. Güzel. Beğendim. Farklı bir heyecan kattı oyuna. Şimdi şöyle sol taraftan gelen var. He, burada pek göremiyoruz ya. Onun için dış görünüşte bakmam lazım. Şöyle sinyali verelim sola. Hadi B M W geçiver. Şundan sonra geçelim ya. Heh, biraz da onlar beklesin. Yoksa bu trafik bitmez. Hı. Arkadaşlar, almamı istediğiniz bir araba varsa söylerseniz sevinirim. Ona göre mümkün olduğunca o arabayı alacağım. Yine şerit dışı kaldım. Ne yapıyoruz onun için? Şöyle geri geri gidiyoruz. İnşallah arkada kimse yoktur diyecektim. Biri gelmiş bile. Hemen şeridimize girelim şöyle. Hı. Trafik kurallarına uyalım ki kazaya sebebiyet vermeyelim. Şimdi nereye gidelim? Şöyle yapalım. Kargo taşıyalım. İşe başlamak. Bir kargo alalım. O kargoyu teslim edelim ya. Evet, bir sipariş buldu. Hemen kargoyu almaya gidiyoruz. Şuradan sinyali verelim. Umarım çok uzakta değildir diyecektim. Çok uzakta. beş kilometrelik gibi bir uzaklık var. İçinden sürelim. Yalnız şaka maka bayağı hızlı sürüyor. Burada şöyle makas ata ata gidelim de. Aha. Ay. Oo. Vallahi iyi atladı araba. Araba Range Rover olunca öyle oluyor. Bana mısın demiyor.
Hı. Hadi hızlı git oğlum, hızlı git. Ağır ağır gidiyorsunuz ya. Yolların hakkını verin ya. Yalnız iyi, Mercedes ve Toyota'nın Land Cruiser arabaları var. Hı. Lan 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 lan. O nasıl oldu ya? Makas atmak için öyle bir şey yaptım. Oo. Yalnız çok güzel oldu. Aralarına çok güzel geçtik bence. Bu araba hızlı gidiyor. Buradan şöyle atılır. Oradan atılamaz. Buradan böyle atılır diyecektim. Ona vurduk. Neyse. Oyunun heyecanı burada. Buradan şöyle gidelim. Buradan şöyle. Şöyle gidelim diyecektim, dönemedim. Aman teyzemize vurmayalım. Yani yanlış yoldan gitmiyoruz umarım. Aha gelmişiz ya. Demek ki burası kestirmeymiş. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Kargo firmasından kargomuzu alıyoruz. Ha, daha yakın yanaşmamız gerekiyormuş. Ya şöyle e, ya daha ne kadar yanaşayım ki ben bu adama? Daha yakın ne yapayım lan? Ah. Arkadaki arabaya vurduk. Daha da yakın nasıl yaklaşayım ben bu adama?
Al. Allah'ım yarabbim. Sipariş bir sipariş istemiyorum senden ya. İşi bitiriyoruz. Ha. Daha yakın nasıl yaklaşayım ben sana? Neyse. Biz de ufak bir tur atıp videomuzu bitiririz o zaman. Hı, neyse. Bizim evimiz şura olsun. Bura değil ama buraymış gibi davranalım. Heh. Arabamızı buraya park edelim arkadaşlar. Heh. Ne yaptık? Şimdi arabamızı buraya park ettik. Artık evimize yavaş yavaş gidelim diyelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buna benzer videoların gelmesini de istiyorsanız like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Range Rover gerçekten güzel olmuş. Yani City Car Driving'de çeşit çeşit modlar var. Hepsi de birbirinden kaliteli. Yani ben böyle beklemiyordum. Beni şaşırttı diyebilirim. Sadece şey kötü olmuş. Yani paketleme olayı çok kötü olmuş. Kargoyu almaya çalışıyorsunuz ama yanaşın yanaşın diyor. Başka da bir şey yapmıyor. Bakalım yani belki de ben hata yaptım. İlerleyen zamanlarda onu da e, tam anlamıyla öğrenmiş olacağız. Lafı fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.